İşte Analiz programı olarak İstanbul'da Mektep İnsani Yardım Derneği'ne konuk olduk ve yanımızda İsmail Bey var. İsmail Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmail Tozkoparan, Kastamonu İnebolu'luyum. Yaklaşık yirmi yıldır bu hizmetin içerisindeyim. Bu şekilde gayretlerimizle devam ediyoruz. Allah-u Teala haktan, iyilikten bizleri ayırmasın.
Derneğinizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Bu bir gönüllülük hareketi. Sivil toplum kuruluşu olmak zaten gönüllülük hareketi demektir. Biz de dünyanın birçok ülkesine farklı sivil toplum kuruluşlarıyla yardımlar götürdük, çalışmalara katıldık, eğitim çalışmalarına katıldık bir eğitimci olarak. Dolayısıyla burada gördüğümüz bazı eksiklikler, yapmamız gereken vazifeler olduğunu hissettik. Bu hisle beraber değerli kardeşlerimiz, arkadaşlarımızla birlikte bir hareket, bir gönüllülük oluşturduk, bir birliktelik oluşturduk. Bu Mektep Derneği ismiyle ortaya çıktı.
Yapmış olduğunuz faaliyetler nelerdir?
Eve lazım olan komşuya yar olmaz. Eve lazımsa evin ihtiyacını önce gidereceksiniz. Dolayısıyla biz önce bir kere kendi mahallemizde, çevremizde, etrafımızda genç arkadaşlarımıza ulaşarak lise öğrencileri, ortaokul öğrencileri, üniversite öğrencileri, kardeşlerimizin insani ve İslami olarak edep, ahlak, milli manevi duygular çerçevesinde yetişmeleri için bunların eğitimlerine destek vermeye gayret ediyoruz. İslami ilimlerle alakalı takviye dersler yapmaya çalışıyoruz. Ve bu alanda ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize burslar hazırlıyoruz. Onların ilim hayatlarına devam etmelerine gayret ediyoruz. Ve yaşı gelen arkadaşlarımızın evlenmeleri için, çünkü ahlakın oturması için toplumda maalesef görüyoruz ki evlilik yaşı çok ileri doğru gidiyor. Bunun geri çekilmesi lazım. Bir aile oluşturulması lazım. Toplumun en temel huzuru, en temel güvenliği olması gereken şey ailenin güzelliği. Bu aileleri oluşturmak için genç kardeşlerimize yardımcı oluyoruz. Onların aile kurmalarına, düğünle ilgili masraflardan dolayı aile kurmayı geciktirmesinler diye yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunları kendi topraklarımızda, Türkiye'mizde icra etmeye çalışıyoruz. Yurt dışında da yine irtibat kurduğumuz kişilerle bir şekilde oralara giderek, oralarda da yine genç Müslüman nüfusun hafızlık yapmaları, Kur'an okumaları, onların farklı İslami ilimlerle alakalı eğitimlerin yapılmasıyla ilgili çalışmalara destek oluyoruz.
Bağış yapmak isteyen izleyenlerimiz sizlere nasıl ulaşabilir?
Dernek merkezimize gelerek bize bağışta bulunabilirler. Bir de sosyal medya aracılığıyla gerekli izinler alınarak arkadaşlarımız yardım toplama kampanyaları da yapıyorlar. Sosyal medya hesaplarımız Mektep İnsani Yardım Derneği, Mektep İnsani Yardım, Instagram, Facebook, Mektep İnsani Yardım yine YouTube kanalı. Buralardan ulaşabilirler. Mektep Derneği nokta org internet sitemizde hizmettedir. Bu şekilde kardeşlerimiz bizlere ulaşabilirler.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Bizim ileriye dönük hedeflerimiz, Rabbim fırsat verir, izin verirse bütün bağışçılarımızla birlikte biz Müslüman gençliğe ulaşmak istiyoruz. Gençleri birlik, beraberlik, bütünlük içerisinde kendi milli manevi duygularına sahip, hakim, tamamen kırmızı çizgileri olmayan, başıboş, çok özür dileyerek söylüyorum. Yani özgürlük kavramına sığınarak hiçbir sınır tanımayan bir gençlikten öte sınırları olan, saygısıyla, edebiyle, ahlakıyla, her şeyiyle bu insanlara ulaşmak istiyoruz. Bu insanları, bu genç kardeşlerimizi sadece aç bırakarak, ellerindeki imkanları, ülkelerindeki imkanları ellerinden alarak ekmeğe muhtaç hale getirip sadece ekmeğini düşünür, sadece ekmek kavgası için kardeşini, arkadaşını, komşusunu ihanet edebilir durumdan kurtarmak istiyoruz. Biz eğer başarabilirsek, Allah bize fırsat verirse inşallah dünyanın her tarafında Müslümanları bundan önce nasıl altı yüz yıl kardeş olarak yaşamışsak her bir millet innemel müminune ihve ayeti kerimesi kapsamında bütün Müslümanlar kardeş olarak yaşamak istiyoruz. Ve bunun tesisi için de gücümüz nereye kadar yeterse oraya kadar çalışacağız.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Değerli bağışçılarımızdan Allah razı olsun diyorum. Her zaman dualarımızdasınız. Sizlere gönül dolusu sevgi, saygı, muhabbetlerimizi iletiyoruz. Biliyoruz ki biz birlikte çok daha büyük olacağız, çok daha güçlü olacağız. İnşallah gayemize, hedefimize hep birlikte ulaşacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.